İstanbul Şile Ömerli Cumhuriyet Köyü piknik alanındayız. Söylediğimiz gibi piknik alanımızın konukları var, saygıdeğer canlarımız var. Aşkale, Aşkaleli canlar, onların gönül dostları. Bugün sivil toplum örgütü olarak hem federasyon hem dernek bazında bileşenlerle birlikte bugün buradalar. Özellikle aramızda güzel bir canımız daha var. Ee, Aşkale Çatalbayır Köyü Derneği Başkanı aramızda.
Çatalbayır.
Başkanım, hem sizi tanıyalım isim olarak hem de bugün hemşerilerini burada bir araya getirdin. Sizi kutluyoruz. Federasyon Başkanım da hazır yanında. Yönetim kurulu üyelerinin de yanında.
Ben Kurtmahmut Köyü'nde yönetimdeyim.
Evet.
Federasyonun bileşenisiniz siz de, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Yani. Evet. E, Hazır buradayken hem hemşerilerinden ne istiyorsun?
Öncelikle
Bizimle olup da şu an gönlü bizimle olup da burada olmayanlara ne diyorsun? Buradaki hemşerilerine artı federasyon başkanımıza artı bileşeni, bakınız bir başkanımız daha var. Buyurun, söz sizde.
öncelikle size teşekkür ediyorum. Aşkale Dernekler Federasyonu Başkanım Ali Taş'a destek. Ona teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığı için, emeklerinden dolayı Engin Yapı Cemal Bey'e teşekkür ediyorum. Zahmet buyurduğu için, bizi yalnız bırakmadığı için ona da teşekkür ediyorum.
Ederiz biz. Siz bizi onur ettiniz. Teşekkür ederim.
Aynen ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sizin de emeğinizden dolayı size de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Siz sivil toplum örgütü var oldukça biz de sizden kıvanç duyuyoruz.
Diyeceğim bu kadar. İlla ki biz de varız. İlla ki biz de varız.
Federasyon başkanımdan bir arzun isteğin var mı hazır burada yakalanmışken?
Ben Federasyon Başkanım özverili. Bak orada kalkıyor, bize geliyor, her yere gidiyor. Onun için Ali Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ali Başkan fedakar bir arkadaşımızdır. Gerçekten emeğinden dolayı herkese yardımdan bulunuyor. Her yeri elinde geldiği kadar koşuyor. Onun için Ali Başkan'a ben teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasın.
Sizin eklemek istediğiniz?
Benim tabii ki eklediğim, e,
Engin Yapı.
Engin Yapı.
e, benim eklediğim şu, e, yönetimdeki e, görev alan tüm arkadaşlarım, tabii ki yönetimde çok ciddi bir zaman harcıyorlar, işiyle, işte zamanıyla, e, sivil toplum örgütlerine verdikleri hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçi ben de bir yönetimde, işte bazı yönetimlerindeyim, ben de işte Türkiye İnşaat Malzemeleri yönetimindeyim, işte kendi köyümün yönetimindeyim. Tabii ki e, yönetim kolay bir şey değil. Halka bir şey sunmak, bir şey vermek amaçlı çalışan bir örgüttür. Bu örgütün de sivil e, toplumlara en önemli işte kay şeyidir.
Bu nedenden dolayı bütün yönetici arkadaşlarımızın bu özverilerinden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. Onlardan beklediğimiz daha çok böyle etkinlikler düzenlemesi, düzenlenmesi, daha işte değişik işte gecelerin yapılması, işte pikniklerin ve kazalarda, bizim kazamızda da işte yapılan bir şeyin daha büyük köylerinde ve şeylerde yayılması, yani misafirhanelerin işte veya işte konutların.
Köylerimizin, çevre çeperimizin, toprağımızın, coğrafyamızın ihtiyacı her neyse, yani ona katkı sunan başta siz değerli böyle sivil toplum örgütü liderleri olarak, artı saygıdeğer şu canlarımız olarak her kim ki oraya bir ağaç dikecek kadar bir yardımı varsa da biz onlara sizin...
Tabii. Evet. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Tabii çevremizde çok ciddi iş adamları var. Tabii ki bu iş adamlarının belki e, işte kazamıza da hakikaten işte bayağı bir katkıları da bulundular. E, keşke bütün köylerimize hepsi iş adamları ciddi şekilde katkısı bulunması lazım. Çünkü elin hani imkanları dahilinde hepsinin bir katkı. Çünkü dernekler finansla yani dönüyor. Bir para ihtiyaçları var. Bu paranın da bence iş adamlarımızın destekleriyle olması gerekiyor.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Dostlar, saygıdeğer başkanlarımın da söylediği gibi e, yaşam artık birlikte olmanın, yan yana duruş sergilemenin tıpkı böyle bu üçlü gibi e, zamanıdır. E, her kim ki kendi coğrafyasına, toprağına, kutsalına, kültürüne bir saç kılı kadar bir katkısı oluyorsa biz tüm toplumumuz adına onlara sağlık, sıhhat, güzellikler diliyoruz. Sizlere de bu birlikleriniz bozulmasın, bir ömür boyu bu dayanışma ruhu hep sizinle birlikte yaşasın ve yaşama geçsin. Sevgili gençlerimize örnek olsun diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Son bir şey, son bir şey.
Ha, buyurun.
İş adamlarımız da evet, Engin Bey burada, İsa Bey de burada. Federasyon olarak ben de onlardan gerçekten çok büyük, kendisi de anlattı zaten, teşekkür ediyorum. Çok büyük destekler istiyorum. Bunlar evet maddi destek olmadan dönemeyecek, dönmüyor.
Dönmüyor, evet. Maddi destek hepimiz iş adamlarımızın
Onun için iş adamlarımızdan mutlaka bu federasyonumuza, derneklerimize katkı sunmalarını istiyorum. Bizi yalnız bırakmamalarını istiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
inşallah her şey.
Ben de buna son bir katkı sunayım. Ben de bizim özellikle sivil toplum örgütlerinden şunu istiyorum. Kültürel etkinlik ayağı yanı sıra artık kendi ekonomik kaynaklarını kendileri yaratsınlar. Kalıcı olmak için eski dayanışma, kooperatif bilinci vardı. Birlikte iş yapma, üretme, kazanma e, ve tüketme bilincimizi de yaşam boyu hayata geçirelim.
Keşke o dediğiniz hep olsa.
Ancak var olmamız ondan mümkün olacaktır diyorum.
Keşke olsa. İnşallah, ama o da işte o kültürümüze inşallah katkıda bulunur. İnşallah olmuş olur.
Programımızda var. Sıkıntı yok.
İnşallah olur.
Programımızda var.
Çok güzel.
En önemli nokta
Evet.
Programımızda var.
o zaten. En önemli.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.